Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation Network'te ws-37368-7 hatası, hata kodu nedir ve nasıl çözüm ulaştırılır, bunu sizlere aktaracağız. PlayStation Network'e giriş yapmaya çalışırken ekrandaki hata kodunu, yani ws-37368-7 hata kodunu görürseniz finans kuruluşunuz PlayStation Network alışverişinden bir veya birden fazlası için ödemeyi geri aldığı için banka hesabınız, yani hesabınız askıya alınmıştır. Eğer burada yani mesela iade talep ettiyseniz bankanızdan işte PlayStation Network için iade talep ettiyseniz bir veya birden fazla geri ödeme PlayStation Network hesabınızdan alınmışsa bu hata mesajı karşınıza gelir. Burada aslında yapacağınız işlem PlayStation Network'te PlayStation ekibiyle iletişime geçmek, destek bölümünü ziyaret edebilir, bu hata kodunu aldığınızı belirtebilirsiniz. Onlardan yardım destek talebinde bulunabilirsiniz. Yani aslında bu hata kodunun anlamı budur. Hesabınızın askıya alınmış olduğu anlamına geliyor. Bankanızla görüşüp ödemeleri geri gönderttirebilirsiniz ya da PlayStation Network'ün destek ekibiyle görüşme yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.